Böyle durun da.
Gökhan. Hey Gökhan.
Burada D P var değil mi bunda da?
Burası bütün gemilerde olan ekipmanların olduğu D P sistemi. Extra gibi retractable dediğimiz indirdik alanlarda.
Sabit biraz bana göre büyük. Diğer kaptan.
Ahmet Kaptan buyurun.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Merhaba kaptan.
Merhaba. Buradayım ben de.
Ümit de T S'lerden yetişti.
Ben de R O V gemilerinden geldim.
Sen bundan sonra nereye gidiyorsun?
Kontrol burada. Burada da manuel var ama D P sistemimiz burada. Bu gemi D P üç, D P ikiden bazı farklılıkları var. Ee, en önemli farkı da tabii ki D P iki deyince iki yedekli, D P üç deyince üç yedekli diyebiliriz yani. Yedeğin yedeği var bu gemide. Çünkü yaptığı operasyon.
Kaç R O V çalışıyor?
dokuz R O V Sayın Genel dokuz R O V.
dokuz R O V. Ya abi, abi
Abi böyle bir şey olmaz. Yorum yapmış.
Abi kaçtı şarj? Merhabalar.
Şöyle bir şey Ayhan abi eğitim.
Abi.
Selim abi mikrofon açtın mı? Bir konuşsana abi, vurma. Tamam.
Limit off diyor değil mi bu? Limit off diyor bu.
Arkadaş keşke önce sizi boom operatörü olarak yetiştirseler. Biraz mikrofon
Buradayız Hüseyin Bey.
Sakarya gaz sahasındaki çalışmalar üç ana başlıkta tam hızla ilerliyor. Biliyorsunuz kuyulardaki sondaj çalışmalarımız, tamamlama çalışmalarımız büyük oranda bitti. Deniz tabanındaki çalışmalarımızda ilerleme oranımız an itibariyle yüzde doksanlar seviyesinde. Boru hatları zaten geçtiğimiz yıl tamamlanmıştı. Orada bir sıkıntımız yok. Kara tesisi gazı işleyecek Filyos doğalgaz e, işleme tesisinde de e, işlemlerin büyük bir kısmı tamamlanmış durumda. E, dün gece buradaydık. Bizzat sahaya da çıktık. Yerinde çalışan mesai arkadaşlarımızla da bir araya geldik. An itibariyle tabii çalışan sayısı da her gün artıyor. Sahada kara tarafında yedi bin üç yüz çalışanımız var. Deniz tarafında da iki bin iki yüz çalışımız olmak üzere toplamda sekiz bin beş yüz kişiyle bu hizmetleri e, yerine getiriyoruz. Bu proje Türkiye'nin enerjide bağımsızlık e, hikayesinin en önemli e, aktörlerinden birisi olacak. Biz buna inanıyoruz. İnşallah e, çok kısa bir süre içerisinde de bu gazımızı milletimizle buluşturmak arzusundayız. Ekiplerimizin motivasyonu tam ve yerindedir. E, bir e, aksilik çıkmadığı takdirde de planladığımız tarihte inşallah hizmete girmiş olacak. Bunun yanı sıra tabii deniz tarafında birçok da iş yapılıyor. Bunlar için de özel nitelikli, özellikli gemilere ihtiyacımız var. Şu anda önünde durduğumuz Mukavemet adını verdiğimiz bu gemi deniz tabanındaki işlemleri yapmak üzere filomuza katılmış durumda. ellinin üzerinde gemi çalışıyor bu operasyonda. E, Mukavemet adını vermiş olduğumuz gemi de çok kısa bir süre içerisinde limanımıza e, geldi. E, burada ağır tonajlı ekipmanları deniz tabanına yerleştirmek üzere donatılmış e, nitelikte ekipmanlar var. Gördüğünüz gibi iki tane vincimiz var burada. Birisi yüz elli tonluk, diğeri kırk tonluk olmak üzere. Yine e, R O V adını verdiğimiz su altı robotları için bir platform e, hazırlanıyor. iki bin iki yüz metre derinlikteki operasyonları biz gemilerin üzerinden uzaktan yapıyoruz. Özel operatörler vasıtasıyla. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi adeta bir cerrah hassasiyetinde bu operatörlerimiz, mühendislerimiz bu işlemleri e, insan eli değmeden e, gemi üzerinden yapabilir hale geldiler. Ben e, bu vesileyle geminin e, tüm personeline, kaptanına da e, işlerinde kolaylıklar diliyorum. E, şu anda e, üç tane derin, don, derin deniz sondaj gemimiz de Fatih, Kanuni, Yavuz, onlar da işlemlerine de devam ediyor. Ee, tabii bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Hakikaten arkadaşlarımız dün gece de birlikte oldum. Ee, büyük bir fedakarlıkla çalışıyorlar. Ee, yeri geliyor günlerce, haftalarca ailelerinden uzakta burada bizimle geçiriyorlar. Ama onlarda da gördüğüm hadise şu: bir an önce bu gazı milletimizle buluşturma arzusunda en büyük motivasyonları da bu. Ben onlara bir kez daha bu vesileyle de teşekkür etmek istiyorum. Daha önce o bölgede Esma Çevik'te biliyorsunuz bir keşfimiz olmuştu. Geçtiğimiz yıl açıkladığımız yüz elli milyon varillik. Şu an itibariyle yedi kuyuda yedi bin sekiz yüz varillik günlük bir üretim söz konusu. Yine o bölgede, çok yakın bir bölgede bir başka arama amaçlı sondajımız daha başlamak üzere. Şu anda kule bölgeye intikal ediyor. Hava şartları, iklim şartları el verdiği takdirde de oradaki sondajımıza da başlayacağız. İnşallah birkaç ay içerisinde de orada netice almayı ümit ediyoruz.
Şey ama ya.
Solunda Türk bayrağı, sağında Mukavemet gemisinin yazısı oluyor.
Eyvallah, elinize sağlık.
İkisi için.
Elinize sağlık.
<laughs> Ajanslara değil.
Onda, onda sadece bayrak.